Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Değerli dinleyenlerimiz, İmam Mevsili Hazretlerinin El-İhtiyar isimli fıkıh metinlerinden ibadet bahislerine okumalarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Son olarak e, cemaat ile namaz bahsinden devam etmekteydik. En sonki bahislerimizde kıraatte sünnet olan kıraatler nelerdir? Ee, ve cemaati mekruh, cemaatte imamlık yapılması e, evla olan kimseler kimlerdir? Kimlerin imamlık yapması mekruhtur? Kimlere uyulabilir, kimlere uyulmaz? Bu tür konulardan bahsetmiş idik. Bugünkü konularımız da özellikle hanım kardeşlerimizle alakalı. Birinci konumuz fıkıh kitaplarımızda meşhur olarak zikredilen muhazatün nisa meselesinden bahsedeceğiz. Ki bilindiği üzere muhazatün nisa şudur. E, farz namazlarda belli bir takım şartların tahakkuk etmesi durumunda kadınlarla erkeklerin aynı hizada bulunması veya erkeklerin kadınların arkasında bulunması erkeklerin namazını bozmaktadır. Bununla bunun için gerekli olan şartlar nelerdir? Hangi durumlarda kadınların namazın hizalaması, erkekleri hizalaması namazı bozar? Hangi durumlarda bozmaz? Bu konulardan ilk olarak bahsedeceğiz. Sonrasında ikinci olarak bugün günümüzde de özellikle muhafazakar feminist e, topluluk veya hem modern hem de aynı zamanda çağdaş, yani çağdaş Müslümanlar için e, anlatılması zor, ancak İslam'ın ahkamına baktığımızda, selefin kaynaklarına ve eserlerine baktığımızda Allah Resulü'nün birçok hadisi şerifinde de geçtiği üzere hanımların namaza çıkış, namaz için evlerinden çıkma hadisesinden bahsedeceğiz. Esasen bu konu her ne kadar namazla alakalı olarak kitabımızda geçse de namaz dışındaki konularla alakalı da özünde e, hükmü anlamamız için bize kaynak niteliğini taşıdığından dolayı bu konuda bizim için önemlidir. O da şu: hanım kardeşlerimizin e, namazlar için evlerinden çıkmalarının hükmü nedir ki okuyacağız genç kadınların çıkması hiçbir şekilde caiz değildir mezhepte asıl olan görüşe göre. En son Musannif Hazretleri de diyecek ki hele fuhşiyatın ve sapkınlığın yaymış olduğu zamanımızdaki kendisi Hicri yedinci asırda yaşar. Bu dönemde kadınların hiçbir şekilde çıkmaları caiz değildir der. İşte bu durumda, yani bu şekilde Hicri yedinci asırda mezhep e, fakihlerinin zamanın e, bozuk olmasından dolayı kadınların çıkmasının caiz olmamasını ifade etmeleri, bugün günümüzde hanımların dışarıya çıkmalarında son derece hassas ve dikkatli olmaları gerektirdiğini bize göstermektedir. Eserimizde de inşallah e, okuyacağız ve yeri geldiği zaman da gerekli açıklamayı yapacağız. Evet. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Ve izâ kâmet ilâ cânibi raculin fî salâtin müştereketin fesadat salâtuhu. Bir hanım ve izâ kâmet namaz kıldığı zaman da ilâ cânibi raculin bir e, erkek yanında fi salatin müştereketin müşterek bir namazda fesedet salatuhu namazı ne olmuştur? Fasit olmuştur. Konumuz az önce dediğimiz gibi muhazatün nisa, kadınların aynı namaz içerisinde erkekleri hizalama konusudur. Hanefi mezhebine göre cemaatte safları düzenlemekle yükümlü olan erkeklerdir. Zira Efendimiz hadis-i şerifte ahiruhunne buyurmuştur. Yani ey erkekler sizler kadınları tehir edin. Yani saf düzenini siz sağlayın. Saf düzenini bu yönüyle sağlamak erkeklere vacip olduğundan dolayı şayet bir kadın saf düzenine riayet etmeyip aynı imamda ve zikredeceğimiz şartlarla birlikte bir erkeği hizalarsa, erkekle aynı hizada bulunacak olursa ki o hizalamadan kastedilenin ne olduğunu da söyleyeceğiz, erkeğin namazı bozulur. Erkeğin namazının bozulmasının sebebi az önce dediğimiz gibi aslında hizalayan kadın. Kadın olsa da bunu sağlamakla, yani saflar arasındaki düzeni sağlamakla yükümlü olan erkek olduğundan dolayı kadının namazı bozulmaz, erkeğin namazı bozulur Hanefi mezhebine göre. İşte bundan dolayı e, Hanefi mezhebinde bir takım şartlar bulunması durumunda şayet kadın namaz içerisinde erkeği hizalayacak olur ise bu durumda kadının namazı bozulmaz, erkeğin namazı bozulur. Erkeğin namazının bozulmasının sebebi az önce dediğimiz gibi nedir? Saf düzenini sağlamakla yükümlü olan erkek olmasından kaynaklanır. Bu bir. İki. Hizalanmada namazın bozulması için hangi şartlar gerekir? Nelerin olması gerekir? Şimdi buna kaynaklarımıza baktığımız zaman da kaynaklarımızda altı yedi madde zikredilir genel olarak. Birinci olarak nedir? Hizalanmanın namazı bozabilmesi için namazın müşterek olması gerekir. Yani ikisi aynı imama, aynı namaz için uymuş olmaları gerekir. Bundan dolayı kadın bir erkeği hizalasa ancak kadın öğlenin ilk sünnetini kılıyor, erkek öğlenin farzını kılıyor. Bunlar başka başka namaz kılıyorlar. Bundan dolayı hizalama namazı bozmaz. Ya da ikisi farz namaz kılıyorlar ama birisi yani aynı imama uyma durumları olmamış, erkek cemaatle kılıyor, kadın münferiden kılıyor. Burada da yine aynı şekilde hizalama durumu olmamış e, olacaktır. Bundan dolayı bir, namaz müşterek bir namaz olacaktır. Birinci madde budur. İki, imamın niyet etmesi gerekir. Çünkü geçen dersimizde son olarak da söylemiştik hatırlarsanız. Kadının imama uymasının sahih olmasının şartlarından biri imam efendinin kadınla arkadaki kadın cemaatine niyetlenmesidir ki o da ene imamün limen tebi'ani demesidir. Eğer imam bunu demezse kadınların uyması sahih olmayacaktır. Kadınların imama uymaları sahih olmadığından dolayı muhazatın namazı bozma gibi bir durumu da söz konusu olmayacaktır. Üçüncü olarak Kaynaklarımızda geçtiği üzere kadının akıllı, buluğa ermiş olması gerekir. Deli olmaması gerekir. Şayet bu şekilde de akıllı ve buluğ çağına ermiş ise bu durumda e, muhazat namazı bozacaktır. Bunun altında ise yani üç dört yaşında, beş altı yaşında, yedi sekiz yaşında bir çocuk ise bu durumda namazı bozma gibi bir durum söz konusu olmayacaktır. E, dördüncü olarak muhazat bir rükün sürecektir. Ebu Yusuf'la İmam Muhammed Hazretleri'nin tartışması olsa da mezhepte asıl olan görüş İmam Muhammed Hazretleri'nin görüşü olduğundan dolayı, yani söz gelimi diyelim Allahu Ekber denildi. Bir rükün miktarı görmeden kadın geri geldi veya erkek ileri gitti. Böyle bir durum olacak olsa yine muhazat namazı bozma, e, bozması gibi bir durum söz konusu olmaz. E, beşinci olarak bu hizalama rükûlu ve secdeli bir namaz olacaktır. Bundan dolayı tilavet secdesi veya cenaze namazında kadın erkeği hizalayacak olursa namazı bozma gibi bir durum olmaz. Tilavet secdesinde aynı şekilde aynı hizada olacak olurlarsa namazın bozulma durumu söz konusu olmaz. E, altıncı olarak arada perde veya perde hükmünde herhangi bir fasıl olacak bir şey olmayacak. Söz gelimi diyelim bir duvar olursa veya bir perde olacak olursa veya perde değil de arada bir saf bir kişinin namaz kılacağı şekilde bir boşluk olacak olursa bu durumda da hizalama Hanefi mezhebine göre namazı bozmayacaktır. Çünkü arada ya bir boşluk ya bir perde, bir hail veya hail yerine kayyum olan bir boşluk bulunmaktadır. Bir de kaynaklarımızın kimisi eğer hizalanma Beytullah'ta ise bu hizalanma imama bakışı Beytullah'a itibarla aynı hizada olacaklardır. Söz gelimi diyelim kadın erkekle e, aynı hizada durdular ancak erkek Beytullah'ın başka bir tarafında, kadın başka bir tarafında olacak olur ise bu durumda da hizalama olmayacaktır denilmektedir. Şimdi bu şartlar bulunması durumunda, yani imamla beraber müşterek olacak. E, ikinci olarak e, kadın akıllı başı olacak, buluğa ermiş olacak, e, muhazat bir rükün sürecek, kamil bir namaz olacak, perde gibi bir hayır olmayacak. E, bu şartlar bulunması durumunda Hanefi mezhebine göre bunların hepsi bulunur ise ve buna rağmen kadın erkeğe hizalar ise bu durumda Hanefi mezhebine göre e, erkeğin namazı bozulur. Erkeğin namazının bozulmasının sebebini az önce söylemiştik. Burada erkeğin namazının bozulmasının gerekçesi sorumlu erkek olduğundan dolayı dedik safları düzenlemede. Bunun için fukaha der ki bir kadına erkek şöyle derse, hanımefendi işte aynı hizada durmayalım, siz biraz geriye gidin der de kadın erkeği dinlemezse bu durumda muhazat kadının namazını bozar diye kaynaklarımızda geçmektedir. Onun için sorumlu erkek olduğundan ve hizalamayı ve sıralamayı yapmadığından dolayı erkeğe zecren namazı bozulur. Ancak erkek vazifesini yapar. Kadın buna rağmen geri durmazsa, geriye gitmezse bu durumda ne olacaktır? Kadının namazı bozacak, bozulacaktır. Bu ayrıntıyı da unutmayalım inşallah. Evet. Vel kıyas. Kıyasa göre La tefsudu kema la tefsudu salatuha. Hizalamadan dolayı kadının namazı bozulmadığı gibi erkeğin namazı da aynı şekilde bozulmaması gerekir. Ancak vechuhu kavlina, bizim bu e, şeydeki namazın bozulacağıyla ki e, hükmetmemizin yönü nedir? Ennehu terake fardal mukam, e, ikame olunacak, yani durulacak yerin farzını terkidir. Çünkü Efendimiz ahiruhunne min haysu akharuhunnallah buyurmuştur. Allah Resulü kendileri imamlık yaparken tek tek safları dizayn eder, saflar arasında gezer, ondan sonra imamlık yapardı. Bundan dolayı erkeğin önde, sonra çocukların, sonra kadınların bu sıralamanın bozulmasından dolayı ne olacaktır? Bu farz terk edilmiştir. Onun için erkeğin namazı bozulur. Niçin? لِيَنَّهُ مَأْمُورٌ بِتَأْخِيرِهَا. Çünkü erkek bu kadınların safta tehir edilmesiyle sorumlu olan budur. وَهُوَ الْمُخْتَصُ بِالْاَمْرِ دُونَهَا. Bu, bu konuda emredilen erkektir, kadın değildir. Fetefsudu salatuhu. Bundan dolayı ne olur? Erkeğin namazı bozulmuş olur. Peki. Ve inkamet fis saffi. Ee, şeyde kadın bir safta bulunacak olursa eftedet, ifsat eder neyi? Salate men kâne an yeminihi ve yesarihi ve halfiha bihizaiha. Tek bir kadın bir saf içerisinde, erkek de içinde safta bulunacak olursa bu durumda sağdaki, soldaki ve arkasında bir erkeğ, yani toplamda üç kişinin namazını ne yapar? Bozar. Peki ve sintani, kadınlar iki kişi olacak olurlarsa tüfsidani salati erbaatin, dört kişinin namazını bozarlar. Sağdaki, soldaki, arkadaki iki kişi bu şekilde namazı bozarlar. Ee, kimdir bunlar? Men an yeminin e, ihdahuma, ikisinden kadınların birinin sağı ve yesaril ukra, öbürünün solu, ikisi gitti. Ayrıca sonrasında vesneyni halfehuma ve iki kişi de arkasındaki kişilerin namazı bozulur. Ve selasü, üç kadın olacak olursa yufsidne salate hamsetin, beş kişinin ne yaparlar? Namazını bozarlar. O da yine aynı şekilde e, en uçtaki kadınların sağı ve solundakiler ve arkalarındaki üç kişinin namazını bozarlar. Ve an Muhammed, bu üç konumasında İmam Muhammed Hazretleri'nin görüşü yufsidne salate selasetin selasetin ila ahiri sufuf, ta en arka safa kadar üç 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 ne yapar? Namazı bozarlar. Ve huve sahihul muhtar ala kavli Ebi Hanife. Ebu Hanife Hazretlerine göre, ondan yapılan rivayete göre cemaat olduğundan dolayı, üç saf yerine kaim olduğundan dolayı şayet üç kadın olacak olsa sadece bir arkasındaki safa değil, ta arkasındaki safa kadar namazın bozulması gibi durumu söz konusu olacaktır. Evet. Ee, İlâ ahir suf ve huve sahih muhtar dedi. Ve keza an Ebu Yusuf fil mer'eteyni. Ebu Yusuf'tan iki kadın olması durumunda iki de çünkü cemidir rivayeti vardır. Ta arkaya kadar namazın bozulacağı rivayeti vardır. Peki.
وَلَوْ كَانَ النِّسَاءُ صَفًّا تَامًّا, özellikle Beytullah'ta olduğu gibi kadınlar bir saf tas tamam bir saf olacak olursa ve onların erkesinde erkekler olacak olursa fesedet salatu men halfehunne mines sufufi, arkalarındaki bütün safların namazı ne olacaktır? İttifakla bozulacaktır. Şimdi buraya kadarki konumuz normal muhazattaki şeyle alakalı. Ve şartul muhazati, muhazatın şartı nedir? En tekûne salatu müştereketen. Bir, namaz müşterek olmalıdır. Yani ikisi aynı namazda olacak. Ee, biri öğleni biri ikindi değil, biri sünneti biri farzı değil. İkisi aynı namazı kılacaklar. Bir bu. İki, ve entekûne mutlakaten, cenaze namazı gibi olmayacak, tilavet secdesi gibi olmayacak. Daha vel istivâ fil buk'ati, mekan yüksek alçak olmayacak. İkisinin hizalaşması aynı olacak. Daha ve entekûne min ehli şehveti, kadın kendisine şehvet duyulan bir yaşta olacak. Yani küçük yaşta çocuk olmayacak kız çocuğu. Ve la yekûnu beynehuma hailun, aralarında bir perde olmayacak ve aralarında aynı şekilde perde mesabesinde olan namaz kılmaya elverişli bir boşlukta olmayacak. Şayet aralarında namaz kılmaya müsait bir boşluk varsa bu durumda yandaki namazı bozmaz. Ve aslında muazzat meselesine dikkat etmek gerekir. Uygulamanın çoğu da buradadır, bu şekildedir. Yani her ne kadar hizalama olsa da hizalama da arada bir per, bir boşluk vardır. O boşluk oldu mu ora perde gibi, tabiri caizse kadın orada o zaman bir duvar gibi, arada bir duvar varmış gibi olur. O zaman namazın bozulma gibi bir durumu da söz konusu olmayacaktır. Onun için bu kayda dikkat etmek gerekir. Aralarında bir perde varsa namaz bozulmaz. Perde olmasa da e, aralarında bir kişinin namaz kılacağı kadar bir boşluk olması perde mesabesindedir ifadesi fukahanın bunun mutlak olmadığını gösteriyordur. Peki bu aradaki o hailden ne kadardır? Ve ednahu, o, o hailin yani arada o olacak şeyin en ednası nedir? Mislü e, muhiretir rahli, e, hayvanın atın üzerine koyulan eğerin e, uzunluğu gibi. Söz gelimi diyelim, eğer de şu kadar bir uzunluk var mı? İşte o kadar bir uzunluk olacak olur ise bu durumda orayla bura ayrılmış bir mahal olarak değerlendirilecektir. Şimdi bu şartlar olacak olur ise, bunlarla birlikte olacak olursa namaz bozulacaktır. Kadın erkek, kadının erkeği hizalaması hususunda. Peki kadının erkeği hizalamasından kastedilen nedir? Bununla alakalı kaynaklarımızda, Hanefi kaynaklarına baktığımız zaman da bir takım tartışmalar görülmektedir. Fukahanın bazısına göre kadının erkeği hizalamasından kastedilen mutlak surette kadının herhangi bir uzvunun erkeğin herhangi bir uzvuna denk gelmesidir. Söz gelimi diyelim, kadın secdeye gittiği vakitte erkeğin ayağına denk geliyorsa o zaman namaz bozulur.
Onun için diyelim bu görüşü savunanlara göre teravih namazı malum bu senelerde yine evlerimizde kılındı. E, özellikle İstanbul gibi yerlerde evler dar. E, eşyalardan dolayı evler dar olduğundan dolayı karı koca namaz kılacağı zaman, anne evlat fark etmez namaz kılacağı zaman da e, kadınlar secdeye, rüküye, secdeye ve rüküye gittiklerinde ne oluyor? Kadının belli bir cüz, uzvu, erkeğin belli bir uzvunu hizalama durumu söz konusu oluyor. Bu ister mahremi olsun ister gayri mahremi olsun fark etmez namazı bozması hususunda. Bu durumda bu görüşe göre kılınan namazların çoğu problemli oluyor. Ancak bu görüş her ne kadar bazı kaynaklarda rivayet edilse de Kadıkhan'dan rivayet edilen e, asıl olan görüş şudur. Hizalamada tıpkı normalde kadın değil erkekler arasında da örneğin imamın en önde geçmesi gerekir. İmamın en önde geçmesinden kastedilen nedir? İmamın topuğunun cemaatin topuklarının geçmemesidir. Yani İmam Efendi'nin topuğu buradaysa cemaatin topuğu ondan arkada olduğu zaman imam geçilmemiş demektir. Hasılı bizde e, genel olarak cemaatte bir e, kişinin de herhangi bir kişiyi geçmesi veya herhangi bir kişiyi hizalamasından kastedilen nedir? Topukların geçip geçmemesi veya topukların hizalanmasıdır. Bundan dolayı hizalanmada veya geçmede itibar topukları olduğundan dolayı şayet topukları geçmeyecek olur ise bu durumda namazın bozulma durumu söz konusu olmaz der İmam Kadıkan. Çünkü sair diğer noktalarda da itibar topuklarıdır. Burada da aynı şekilde topukları olması gerekir demektedir. Şimdi o zaman itibar hizalama meselesinde sahih olan görüşe göre kadının topuklarının erkeğin topuklarını hizalamaması. Yani erkeğin topuklarından erkeğin topuklarından herhangi bir yeri hizalamaması. Şayet kadının topukları erkeğin topukları ayaklarından bir yeri hizalayacak olur ise, yani bir adım, bir ayak, bu durumda namaz bozulur denilmektedir. Ha, bazısı erkeğin topuklarını hizalamadan kastedilen kadının topuklarının hizalamasıdır demektedir. Bu görüşü fukahanın çoğunluğu şey yapmaz. İhtiyata da uygun olmayan görüştür. Bu onun için asıl olan ve ihtiyata en uygun olan görüş şudur. Erkeğin topuğuna kadının ayağından herhangi bir cüz, bir cüz tekabül etmemelidir. Ee, bunun dışında secdeye gidildiği zaman kadının vücudunun belli bir kısmının erkeğin vücudunun belli bir kısmının hizalamasına itibar edilmez. İtibar ayaklaradır. Ayaklardan kastedilen de erkeğin topuğunun hizalanıp hizalanmamasıdır sahih olan görüşe göre. Bu noktayı, bu ayrıntıyı da unutmayalım. Çünkü kaynaklarımızda, damada veya işte ne bileyim hidaye metinlerine, hidaye şerhlerimize bu konuyu baktığımız zaman da net bir anlatım bulunmamaktadır. Bu konuyu en güzel inceleyen az önce demiş olduğumuz gibi e, e, İbn şey İbn Nüceym Hazretleri Bahru Raik isimli eserde ve Bahru Raik üzerine İbn Abidin'in yazmış olduğu haşiyede ayrıntılı bir şekilde zikredilmektedir.
Evet, o zaman muhazat için az önce dediğimiz gibi belli bir takım şartlar bulunması gerekir. O şartlar bulunması durumunda hizalama namazı bozar. Peki ikinci konumuz kadınların cemaate gitmesi ve kadınların cemaat için dışarı çıkmasının hükmü nedir İslam fıkhına göre? Ve yukrahu linnisai, kadınlar için mekruhtur. Huzurul cemaati, beş vakit namaza cemaat için çıkmak nedir? Mekruhtur. Likavli aleyhissalatü vesselam, Allah Resulü'nün şu ifadesi buyutehunne buyutuhunne hayrun lehunne. O kadınların evleri nedir? O kadınlar için daha hayırlıdır. وَلِمَا ف۪يهِ مِنْ خَوْفِ الْفِتْنَةِ. Ayrıca böyle bir uygulamada, yani kadının dışarı cemaat içinde çıkmasında ne vardır? Fitne vardır. Ve hâzâ bu fişşevâbbi bil icma. Yani genç kadınlarda cemaate namaz için çıkmak nedir? İcma ile caiz değildir. Çünkü niye? Kadının namazı, faziletli olan namazı evinin belli bir köşesinde mescit edindiği yerdedir. Şimdi maalesef gelmiş olduğumuz duruma bugün baktığımız zaman da bu konuları biz bırakın İslam münkirlerine, bırakın farklı ideolojideki insanlara anlatmayı, biz bu konuları artık Müslümanlara anlatamaz hale geldik. Artık Müslümanlara kadınların sokakta gezmesi, artık gençlerin flört etmesi, gençlerin gayrimeşru şeyleri yapması o kadar normalleşti ki artık İslam'ın ahkamıyla veya İslam'ın emirleriyle veya yasaklarıyla Müslümanların e, hal harekette bulunması veya giyimini, kuşamını, tavrını, duruşunu belirlemesi, artık onları geçtik. Maalesef bize normal artık çağın dayatmaları, çağda sokaktaki yaşantı neyse bize bunlar dayatılıyordur. Artık İslam'ın ahkamı bu yönüyle maalesef rafa kaldırılmış. Bakın, kadının cemaate çıkması bile mekruhtur. Nerede kaldı arkadaşlarıyla bulaşmak için parka gitmesi? Nerede kaldı bunaldım biraz yürüyeyim gezmesi? Nerede alışveriş merkezi merkezi sabahtan akşama kadar gezmesi? Nerede kaldı kalabalık ortamlarda kadının gezmesi? Maalesef bunların hiçbiri dinen caiz değildir. Ama maalesef gelelim bunu biz en başta Müslüman kardeşlerimize anlatalım. Bu onun için Müslümanların kanayan yarasıdır. Belki biz bunları söylediğimiz söyledik diye birileri bizi tenkit edecek. Birileri bize e, bu yönüyle e, içlerinden farklı duygular besleyecek. Ama bahsettiğimiz konu İslam fıkhı. İslam'ın ahkamı bu. Hazreti Peygamber'in hadislerinden, rivayetlerinden, sahabenin uygulamasından müçtehit imamlarımızın çıkarmış olduğu hüküm bu. Konuyla alakalı bir hadis-i şerif aklıma geldiği için onu da söylemiş olayım. Allah Resulü namaz çıkışında bir kalabalık bir topluluk görüyor. Efendimiz kadınlarla erkeklerin o kalabalık toplumda karışık olduğunu görünce, ki zaten biliyorsunuz sahabe annelerimiz tesettür vacipti, farzdı. Yani tesettürlü olmalarına rağmen, yani dış kıyafetleri olmalarına rağmen Allah Resulü onlara Erkeklerle karışmalarından dolayı kızınca ki ravi buyuruyor, Allah Resulü'nün orta damarındaki sinirinden damarı çıktı buyuruyor. Hanım annelerimiz duvarlara yapıştılar ve duvarın tozları hanım annelerimizin çarşaflarına yapıştı buyuruluyor. Hadis-i şerifte geçmektedir. Şimdi nerede kaldı bu şekilde e, erkekle ihtilatı, erkeklerle karışmayı son derece kendisine şiar eden ve bundan ders çıkaran sahabe annelerimiz, bugün günümüze baktığımız zaman da bir profesör hanımefendi artık kadının erkeklerle çalışabileceğine dair uzun uzun makaleler yazıyor ve kendisine delil olarak da zikretmiş olduğu hadis-i şerife baktığınız zaman özünde o hadis-i şeriflerin tamamı kadının erkeklerle karışamayacağına dair açıkça bir e, beyanda buyuruyor. Ama ona rağmen ne yapıyor bizim Müslümanlar? Ne yapıyor işte e, bu şekilde e, çalışma yapanlar? Bak burada hadis-i şeriften şu anlaşılıyor, hadis-i şeriften bu anlaşılıyor şeklinde garip garabet değerlendirmeler de bulunuyorlar. Bu konu dikkat edilmesi gereken ve maalesef günden güne bütün Müslümanların kaybetmiş olduğu bir konudur. Peki o zaman genç kadınlara ittifakla dışarı çıkmaları dinen caiz değildir e, namaz için. Peki emmel caiz, yaşlı kadınlara gelince feyahrucne fil fecri vel mağribi vel işai, sabah, akşam ve yatsı namazında ne yaparlar? Çıkarlar. Ve kâlâ sahiben buyurdu ki yuhrucne fis salavati külliha. Yaşlı kadınlar sabah namazları, e, akşam namazları ve yatsı namazları değil, bütün namazlarda çıkarlar. Li vuku'il emni minel fitneti fi hakkihinne. Çünkü onların hakkında nedir? E, fitneden eman vardır. Ve lehu. Ebu Hanife Hazretleri'nin delili, yani akşam, yatsı ve sabah namazlarının çıkmasının delili nedir? Ennel füssâka, fasık olan kimseler yenteşirûne fi zuhri vel asri. Öğlen ve ikindi vakti sokaktadırlar. Ama ve fil mağribi yeştegilene bil aşai, akşam namazında yemekle, ve fil vecri vel, vel işai yekunune niyamen, sabah ve yatsı vakitlerinde ise ne yaparlar? Uyuyucu olurlar. Onlar uyurlar. Bundan dolayı uyudukları için, onlar sokakta olmadığından dolayı ne olur? Kadınların gitmesinde herhangi bir kerahat yoktur. Şimdi bu değerlendirme bile aslında e, Müslümanlara şunu gösteriyor. Bakın akşam namazı, yatsı namazı ve sabah namazı E, cemaate gidilmesinde hususi faziletleri olan namazlar. Bu namazların, bunların faziletinin temel sebebine, çünkü bu namaz gerçekten katılımı cihetiyle imtihanı ağır olan ve meşakkatli olan namaz. İşten gelmiş, hele bugün İstanbul trafiğinde düşünün. Sabahtan akşama kadar yorulmuş. Akşam ezanı okundu. Burada o yorgunluğa rağmen akşam camiye gidebilmek büyük cihat gerçekten. Yatsı namazı gelmiş, tamamen yorgunluk çökmüş. Ona rağmen o cemaate gidebilmek ne büyük cihat. Ama onun dışında öğlen namazında cami var, ona herkes gidebilir. Bakın füssa, fasıklar bile sokak ortasında gezinir diyor İmam e, Ebu Hanife Hazretleri. Onun için Cihat, cihadın büyüklüğü aslında nefsimize ne kadar ağır geliyor bununla alakalıdır. Yapmış olduğumuz herhangi bir ibadetin faziletini veya e, manevi olarak bize ki kazandırdığını, ecir mükafatını merak ediyorsak o zaman bizim odaklanmamız gereken nokta şudur: ne kadar nefsime ağır geliyor. Her insanın bünyesi, her insanın fıtratı başkadır. Kimisine tesettür ağır gelir, kimisine cübbe şalvar giymek ağır gelir, kimisine şer'i ilimler, kime ilim talebesine medresede oturmak, kimine e, medresede uzun vakitler geçirmek ağır gelir. Her insanın nefisle imtihanı başkadır. Bundan dolayı aldığımız herhangi bir amelden, yapmış olduğumuz herhangi bir fiilden ecir mükafatımızın kadir kıymetini ve miktarını merak ediyorsak bizi ilgilendiren şey ne kadar nefsimize ağır geliyor. Nefsimize o kadar ağır gelmesine rağmen yapabiliyorsak biiznillah almış olduğumuz mükafat da ona göre kat ve kat olacaktır. Şimdi İmam Ebu Hanife Hazretleri ne buyurdular? Dediler ki akşam yatsı ve sabah namazlarında çıkış e, fasıklar yolda değildir. Bundan dolayı çıkılır. Ve fil fecri vel işâ yekunune niyamen dedi. Ve likülli sâkitetin lâkitetun. Ayrıca yaşlı da olsa ona kötü gözle bakan kişiler vardır. Vel muhtar fi zamanina. İmam Mevsili Hazretleri bakın buyuruyor. Hicri yedinci asırda yaşıyor. En la yecuze şey'un min zâlike. Bu zamanda yaşlı kadın bile çıkamaz. Niçin? Li fesadi ehli zamane. Çünkü o zaman bozuk ve ve tezahürü bir fevahiş ve fuhşiyat artık yayıldı. Şimdi İmam Mevsili Hazretleri yedinci asırda kadınların çıkmaması için o zamanı tutup fuhşiyatın yayıldığı ve e, artık her yerin haram ve sapkınlık olduğunu söylüyor ve bundan dolayı kadınların çıkmaması gerektiğini söylüyorsa bugün bizim zamanımızda artık bunun hükmü ne olacaktır? Siz düşünün. Çünkü niye? Artık sapkınlıklar her yerde, haram her yerde, e, günah her yerde. Zinaya getiren etkenler artık onlarca, yüzlerce olmuş. İşte bu gibi durumlarda çıkılmaması, kadınların çıkmaması ne olacaktır? Bütünüyle artık gerekecektir ve çıkılacak olsa da günahkar olacaktır. Hangi namaz olursa olsun herhangi bir fark da bulunmayacaktır. Evet, burada kalmış olalım inşallah. Bir dahaki dersimizde devam ederiz. Elhamdülillahi Rabbil Alemin.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.